Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle korku videosundayız.
Arkadaşlar, bugün gizli boşaltılmış apartmana gideceğiz. Ve oradaki bodrum, bu yeni, burada ilk videomuz. Bu Süper X, ben de Süper I. Bunun Süper X'in kanalı. Neyse, hadi başlayalım. Dur, birisi geliyor. Böyle 2 dakika kapatayım.
Hadi gelin.
Gelin arkadaşlar.
Evet, başlıyoruz.
Ay.
Başlıyoruz. Gel yani dış ses. Dış ses gel.
Aslında burada lamba var.
Arkadaşlar, şu beşik yani o aşırı tehlikeli bir yer arkadaşlar. Onun için kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Her an burada örümcek çıkar ha.
Arkadaşlar, 1, 2, 3 yıl önce burada birisi kaybolmuş. Bırakılmış şeyler var.
Burada örümcekler çıkabilir ha.
Ses geliyor. Ses geliyor. Dış ses. Dış ses, ses geliyor. Aha, ses geliyor. Dış ses gel. Gelin arkadaşlar.
Hemen
çekmecelere bakalım.
Her an Her an karşımıza
Çekmecelere bakalım.
Bak bak.
Örümcek çıkabilir karşımıza.
Arkadaşlar gelin.
Mezar.
Çok karanlık. Görünmüyor.
Abo.
Bu ne?
Bence buradan hemen çıkmalıyız.
Arkadaşlar, dış sesle konuşuyor. Aha, kapı kapalı.
Koş. Koş, koş, koş.
Çekmecelere bakalım.
Çekmecelere baktık. Çekmecelere baktık.
Gelin arkadaşlar. Dış ses çek. Çekmecelerde bir şey yok. Gelin arkadaşlar.
Gelin, gelin.
Arkadaşlar, hemen çıkalım buradan. Hemen, hemen, hemen. Dış ses. Dış ses, çıkalım buradan. Çabuk, çabuk.
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Açılmıyor. Burada kaldık.
Arkadaşlar, aşağı inmeliyiz. Burada kaldık. Anahtarlar buralarda olur. Aha.
Aa, onu biliyorum ben.
Aha, bir çubuk. O ne?
Aha,
En karşımıza örümcek çıkabilir.
Arkadaşlar, doğum günü diyor burada. Burada birisi yaşıyor olabilir. Doğum günü diyor var.
Ha, burada örümcek, örümcek.
Dış ses, dış ses.
Hamam böcek.
Yavaş arkadaşlar, yavaş.
Hamam böcek.
Bekle bir. Biz sen burada bekle.
Dış ses, sen burada bekle. O ne lan?
Kaç, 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 kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Dış ses, sen dursan var ya. Şimdi neydi bilmiyorum ama bir hayvan orada bekliyordu. Süper X. Şu an çok kötü bir şey değil. Sen bunu yapman doğru değil. <laughs> Oğlum, kilitli kalmışız. Gülüyor orada.
Ha, ha, ha.
Bulanık çıkıyor.
Oha, bir şeyler var. Gel, gel.
Burada birisi hayatta kalmaya çalışmış. Bakın.
Şu anda kaç dakika oldu? Siz kaç dakika oldu?
3 dakika.
3 dakika.
Evet.
Tamam, gel.
Ananı satayım, ben korkmaya başladım.
Bak, burası kilitli.
Ben korkmaya başladım.
Burası da kilitli. Ses. Sürprizden bak, sürpriz bizi korkutmaya çalışıyor.
Ananı satayım, ben korkmaya
Oo, Miraç gel, Miraç, Miraç. Koş sürpriz, koş.
Yo yo, ışık kapalı.
Yo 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 yo, koş.
Koş koş koş.
Oğlum bu ne? Oğlum.
Ondan sonra ben korkmaya başladım. Ben gidiyorum beyler.
Oğlum nereye gideceğim? Kapı kilitli. Bu ne oğlum?
Ben kapıyı açacağım.
Oha, kırık bisiklet. Tamam, burada burası bodrum da.
Ananı satayım, ben gidiyorum abisi.
Oha, o ne? Lan Kaç
Kaç kaç kaç kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Gir içeri gir.
Burası ışık. Burası ışık.
Beni çek, bir ses çek. Buradan çıkmaya çalışacağım. İnşallah çıkabilirim. Çıkmaya çalışacağız. Bir sesten bekle, biz çıkarsak sana söyleyeceğiz.
Bir ses sen kamera bize verirsin. Bir ses gelme.
Bir ses sakin.
Ananı satayım, ben korkmaya başladım. Ananı satayım, ben korkmaya başladım. Arkadaşlar, siz telefonu alın. Ben
Durun durun, biz buradan çıkmaya çalışalım. Oğlum kapı kilitli.
Süper.
Kamerayı al. Gösterme de sesi gösterme.
Gösterme beni.
Sadece sesi duysun. Vallahi Macera.
Macera yapıyoruz.
Lan niye düşerim Harbi abla? Burası terk edilmiş Harbi abla. Çok korkunç.
Yusuf çabuk gir.
Arkadaşlar, nasıl gireceğiz?
Yusuf polis gibi gir içeri. Bak bak şimdi böyle yap. Dises sen çekil oradan. Çekil oradan dises. Dises çekil oradan. Oraya geç.
Aa, giriyorum, göster beni. Arkadaşlar kaçalım. Burası lanetli. El bezi mel bezi vardı. Şu an dış sesi göstermeyelim bir dakika. Flaşı kapatalım. Flaşı kapat dış ses. Flaşı kapat. Oh, çok korkunçtu. Yemin ederim bakın kapı kilitli. Hemen göstereyim dış ses. Bakın biz buradan girdik. Cidden siz evde denemeyin. Ama burası bir site apartmanı. Site.
Ne oldu? Girenleri tuzağa düşürüyor.
Oğlum birisi bize oyun mu yapıyor? Birisi bize oyun mu yapıyor?
Ses ver flaşı kapatayım.
Flaşı kapat hemen. Şöyle buradan bas. Flaş kapansın.
Dur dur.
Kapanmıyor, bir şey olmaz. Bir şey